Melon, Melon'un komik hikayeleri üç deva ikinci bitti ve üçe geçtik. Çok uzatmadan videoya geçelim. Of, her yerim ağrıdı. Ha, şunları da bağladık. Neyse seni gel şifalı suya götüreyim. Tamam, geliyorum. Ha, şu mu şifalı su? He, şu. Neyse tamam, gidiyorum ben. Elimi sokayım bakayım. Nasılmış, güzel miymiş? Ah ah. Ah, biz nereye getirdik ya bu işaretler de nükleer santral galiba. Adam kemiğe dönüştü. Viyu viyu. Alo, ambulans mı? Hemen gelebilir misiniz? Tamam, hadi bay bay. Viyu viyu. Ambulans diye bunu mu getirdiniz? Neyse. Ben Maven. Doktorum. Ve şimdilik bu ilacı ona vereceğim. Aha. Adam gemiksel bir şey oldu ya. Bu ne? Doktorcum bu ne ya? Adam gemiksel bir şey oldu. Gemik midir nedir bu adam, neyse. Ay, ne oldu bana? Oy, adam gene bayıldı. Şok yaramadı. Şok verek. Önce şunu verelim. Çalışır ya şimdilik. Ben şimdi turp gibi olacak adam. Adamı öldürmüyorsun değil mi? Öldürmüyorum ya. Tamam. Hadi bir, bir tane daha yapalım. Niye canlanmıyorsun ya? Öf. Tam şu uca getir ki daha iyi yapayım. Arkamda olmuyor. Önüme getir, tamam. Adamın kafası koptu. Adamın kafasının ucu koptu ya. Yok, ayağı kopmuş. Tövbe estağfurullah. Dur dur, aldım, al al. Melon geldik yanına. Melon nerede? Allah. Oy. Allah, araba kontrolden çıktı. Eh. Melonu yükleyin yükleyin. Ha, bir şey olmamış, adam Türk gibi. Aha. Allah, gidiyoruz, atlayın atlayın atlayın, gidiyoruz, düşeceğiz. Araba düşecek, araba araba araba, atlayın. Allah Allah Allah, melon kaldı. Oh, geldi sonunda. Parçalar düştü. Oh, melon kurtuldu. Ya şimdi canlandırırım onu ya. O şakaydı ya az öncekiler. Kesinlikle canlandıramadığımdan değil yani.
Ya bak kızacaklar, paramı falan ödemeyecekler. Hadi iyileş. Ben ne, ne ilacı verdim? Dans etme ilacı mı verdim ne işte. Ah, aha canlandı. Adam biraz kemiğe benziyor ama neyse. Aha canlandırdım. Bir ayağı da oldu. Bak şifalı su çok iyi geldi. Lütfen buradan <clears throat> Korna bir alkış. Şifalı suyu çok iyi geldiği için. Ya sen beni nelere soktun ya. Ben şey olarak sana biraz daha şey eklemeliyim. Bandaj falan eklemeliyiz. <clears throat> Hemen <clears throat> bandaj koyalım sana bir sürü. Şurada var olacaktı biraz. Aha şuraya da var bir sürü. Reklam için özür için özür dilerim. Bunlar azdır ona ya. O biraz ım, kötü yaralanmıştı. Gel gel bak. Buraya atlayacaksın tamam. Ya hak oh oh oh. O çok güzel geldi yemin ediyorum. Ay. Ay oldu mu? Oldu ya. Heh, bu muydu sonuncu da? Evet tam da doğruyu koydum. Bandajı da koyalım. Ya emin misiniz böyle olacağına? Eminlerdir inşallah. Bir şey olmaz. <clears throat> Neredesin sen? Buradasınız. <clears throat> Ha, neyse bize beni iyileştirdiğin için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay. Ya Korn, beni şifalı su diye nereye getirdin ya? Aman boş ver, ne şifa almadım işte. Bak ne güzel sprint oldu. Tabii efendim. Bak sen de hiç hayatında beş kardeş gördün mü? Aldın mı hiç? Dur almamışsındır sen. Atayım sen bana. Ya hak. Güzel miymiş? Allah Allah. Vallahi güzeldi, bir tane daha yapsana. Tövbe estağfurullah. Sana bir sürprizim var ne? Doğum günün kutlu olsun Melon. Hediyen düşüyor yukarıdan. Oo iyiymiş. Bari bu da iyi bir şey. Aha yukarı bak geliyor. Aha geliyor airdrop. Airdrop diyorum. Ah. Ah uh. Cuh. Kuh. Ya bu nasıl hediyedir? Of benim kafama da düştü. Ama ben ben bence. Ben sen eğlenmedin mi sen?
Oh bana gelmedi. Ana doğum günü hediyem parçalandı, yok oldu. Bitti, kalmadı. Melon. Ee, çok güzelmiş. Ay benim de bir yerime bir şey oldu. Şu doktor gene şarak. Adam nerede neyi nesi yapıyorsa. Ana siz gene mi hastalandınız? Aha bu sefer iki kişi. Fazladan para. Wow. Sen iyileştin. Ya bu gene mi öldü ya? Tövbe estağfurullah. Oh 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 kalkamıyorum ya. Ay. Oh canım çok acıdı. Ana bu ne, ne oldu lan? Neyse dur yanına gidip bakalım. Bunun için özel bir iksir, ölümsüz olacak. Tamam hadi yap bakalım. Ha yaptım. Ana biz neyi verdik? Bakalım şuna. Ana biz şeyi vermişiz ya. Kemik adam oluşu. Vallahi adam gitti pert pert ya. Ama şöyle de bir iyi bir şey var. Ayağı kopmuştu ya, bak geri geldi. Adam biraz kötü oldu ama neyse. Gidip şif üf, neyse. Ben bunu alayım, biraz sonra iksir kullanmalıyız. Çok kötü olabilir. Gel gene şifalı suya götüreyim seni. Bu sefer yanlışa gelmedim diye biliyorum. Bir ayağını sokalım, sıcak mı? Güzel miymiş? Güzel miymiş acaba ya, bilmiyorum da. Bir saat sonra geldik, yapıyoruz. Bu iksir olmalı. Yani bu iğne ilaç. Ah, geldim be. Ay ne olmuş bana ya? Ay kalkamıyorum. Pert oldum gene ya. Ah bana gene ne yaptın ya? Kemik adam olmuşum. Bir ayağım gene kopmuş. Ha, bak bak sana yeni oyuncak gösterecektim. Bak bu ne söyleyeyim mi? Şöyle bir şey varmış. Bak çok güzel bir meyve suyu. Yani tadı çok güzel. Eminsin değil mi bu sefer? Eminim eminim. Çok güzel tadı. Bir iç dene bir bak. Ben o gün içtim, çok güzeldi. Av, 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 av. İksir ne güzelmiş ya. Ya ben de sana bir tokat iksiri diye bir şey göstereyim mi? Bak. Böyle yapıyorsun. Ya hak. Ya hak. Diye vuruyorsun.
Sonra da kolun kopmuyor ama neyse. Of, çok sinirlendirdim ya beni. Oh. Bayağı size düşüyordum. Elim koptu bu sefer ya. Hani şifalı su yasalar. Ya o şifalı su değil değil ya. Tövbe estağfurullah. Neyse. O da ne? Ne? Bak sana yeni evcil hayvan aldım, güzel mi? Ah, biraz böyle değişik şeyler yapıyor da. Ya bu evcil hayvan değil ki bu. Bu. Ah. Ama ben de burada kaynadım, ben kaçar. Aa, yardım edin. Aa, onu şifalı suya götüreyim. Ana, benim aklıma da şifalı suyu geldi. Şimdi zıplayacağız. Gelin buraya, yiyeceğim sizi, zıpla. Uçuyorum galiba. Hayır, ben tuttum seni. Aa. Evcil hayvanıma ne oldu? What? Aa, o ölümsüz gibi bir şey. Ah, hayır hayır, o ölümsüz galiba. Oh, öldü. Ay, var ya bugün çok yoruldum. Ah, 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 o ne de? Bu çok korkunç. Sizi döveceğim. Ha ha ha. Aa, arkadaşlar eğer biz eğer, arkadaşlar eğer onlara yardım etmek istiyorsanız <clears throat> bu şeye, bu yaratığa öldürmek istiyorsanız like atıp abone tuşuna basabilirsiniz. Bu videodan bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.